Onlar büyük ihtimal kovalıyor. Tepeden koş. Soldaki Z, düz yürü. Arkandaki M2 basan okçuya birden dön sollu yaklaş. Onu bırak girişe geri gel.
Sol tepe geldim Age.
Geri gel. Çık çık, sıkıntı yok. Çık. Arkana FR33 hazır.
Restoresi.
Vur 33. Vur 70. Sonra koş ileri doğru. 60'larla yürü yürü hazır. Tam geri gel. Kim oğlum bunlar kafa atıyor Nova'ya amına koyayım.
3 bab.
Tam arkan geliyor. Önündeki warrior'da kal ya. Koş ona.
Yaklaş hazır.
Yaklaş yaklaş. Sıkıntı yok. Yakalandı.
Vur.
Çok güzel.
Vur.
Yakalandı o adam beyler. Vurun. Direkt önüne koş koş 70'lerle tepeye doğru yürü öne doğru.
Lan blok yedim.
Sağlı çapraz 6 70 hazır. Vur. 60 da vur. Çok iyi. Vur vur çıkma sen vur. FR 45'e kadar at. Çok güzel beyler. Koş. Toz bas ve tek de. Random vur ya. Sıkıntı yok.
Okçu tutun hemen vur.
Şunun bir 52'li var mı? Bakacağım ya.
Vurdum vur vur okçuya vur.
Ton attım.
Ben de atıyorum bu arada. Ben de bakayım. Ameliyatı yaptım mı? Toz bas çık sollu. Direkt 60'larla hazır. Vur.
Sil restoranı.
Hemen 70 vur. Seri restore sil bu arada.
Aldım onu.
FR 45'e kadar atsana be. At 45'e kadar. Çok güzelsiniz dostlar bu arada. Yürü.
Nice abi. Ben sağdaki DB geri anda hazır.
Arkana dön, arkana dön, arkana soldan staff. En arkana gel soldan staff. Gel gel gel.
Ben DB'li
Beto beto beto.
Aldım onu.
Onu tut. Çok iyi. Gel soldan beto. Gitme gelene vur. Kör attım.
Restoresi.
FR33 hazır. Vur kafana vur 60. Hemen devam et şimdi Z'den de.
Orada tek.
Gel gel gel. Ben de gel. W oyna bana. Bana W oyna. Sıkıntı yok. Bana W oyna.
2'ye önde müsait.
Altına doğru FR 45'lerle yaklaş.
2 kart attım.
Tamam.
Koş koş koş. Ben seni öne alacağım reis. Koş ileri doğru. Bir de kal yürü.
Vur.
2 ile vursana öne ölecek o. Gel benimle. Taşı verirsin bu arada. 3 4'ü aldım. Ben seninle trade'e geldim.
Gel abi hemen at.
Attım. Diğerleri çite FR 45'lerle sağlı hazır. Koş vur. Vur 70. 60 da vur.
Ben dolu bir abi.
Sağlı sağlı vur. En sağ 60 uzat vur.
Asas DB'ledim.
Koş sağlı sağlı. Teklesene şu lavu adamı.
Asas teklesene.
Aynen öyle. Soldaki ölsün o adam. Price'ına koş.
Vur ondan sonra. Buraya de vur.
Helal lan 42 Gürkan.
Ya yat.
En sağ okçulara koşsana Royal klanı. Koş koş. S yaptım. İç içe yürü. Direkt 60.
Aldım
Yürü yürü hazır. Sağdaki magede ya da koş ileri. Direkt 60 vuracağız. Koş koş koş. Sola koş. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Monu'yu 60 sağlı vur. Geri gelsene sonra. Tek at çık çık çık. Çok dolu orada. Çık geri. Bu ne oğlum? İbo adam alman lazım.
Restore kitim.
Diyeceğim de okçular var.
Kanka oynattım
Aldım tek hemen.
Arkanız okçu var.
oradan.
Çite doğru koşun.
Nice.
Arkanız okçu var. Çite doğru koşun.
TP.
Bir dakika kaçalım.
Aldım ama ben domenico devam edeceksin.
Rahata geleyim alacağım. İbo kör atsana atabiliyorsun oraya. Aldım.
Dur ben tepeye çıktım.
Beni al.
Bir link atmıyorum. 4 Z'den vursanız abi. Z vur. Beni alman lazım.
Adam istersen 10K var.
Bir link var. Beni alırsan ton at.
Aldım ben şimdi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Buradan mage tek yemeyecek.
Ben savuşturdum onu.
İbo aldım.
Sen devam et.
Hay senin amına koyayım ya. Bir tane varıyor kovalıyor ya.
Çek beni yanına.
Sıkıntı yok. 3'ü alamadım, hızlı S yaptım. Z staff geri gelsene be. Abi tamam, küreye gerek yok.
Tek attım.
Z'den staff vur. Sağ altına 70 hazır. Vur. FR 45 vur sonra. 60 vursana, gelecek onlar.
Dolu ikisi de ya.
En sol arkana geldin. Asas'ta kalk Dragon'la.
Hazır. Vur.
Harbi oyuncusun sen ha kanka.
Atmadım onu, atamadım da orada.
Şey farmer kesmekten beyni donmuş Dragon kasarken amına koyayım.
Varıyor hazır.
İçimizde görünmezlik basıyor.
Resmen çok kafamdaki varıyor.
Koş benimle.
Bir yan döndüm Princess staff'a. Anla.
Mageler geliyor alttan, gördün mü?
Vur vur vur. Görmedim valla.
Altın vuruyor bize.
Geri gelsene sol at. Sağlı düş. En sağlı yarım düş. Tepeye vuracağız. Gelişine FR 45. Vur. Vur 70. Kör orası 60 da vur. Amına koyayım, kör yerine F değiştiremedim.
Restorasyon.
Vur vur FR 45'e kadar at.
Aldım onu.
At. Şimdi kör attım. Koş Encir'e. Koş Encir'e.
Restorasyon. Bana bir tek alsana.
Gel gel gel. Encir'e gel hazır. Bas Encir geri gel sonra.
Sağda soldan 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 soldan.
Tekim daha yeni geldi, beni kesiyor kanka.
Modurt'u aldım ben buraya.
Amına koyayım, mana dolmuyor ya. İbo aldım.
Bir onu aldım ben. Harcama.
Ellemedim. Arkası.
Mana fullesene bana oyunda abi. Direkt arkana FR 45
Aldım tekini.
Restore
meleğe gelişine hazır. Vur FR 45. Vur 70. 60 da vur, çıkma.
Evet.
İbo alırsın, diğerleri full no vur.
Pehlivan direkt pehlivan.
Z saf vur. Sol mage geliyor. Sağ koş, sağ koş. Durma durma.
Al DB'yi, al DB'yi.
İleri yürü, ileri yürü, ileri yürü.
aldım aldım.
İleri yürü. Sağ alta düşersin durma.
Ben öleceğim.
Sağ alta düşersin durma. Ben DB'yi bir de aldım.
Beni oynatırsın hemen. Oradan.
Seni de aldım reis. Yetişirse. Yetişmedi. Koş. Dara koş, dara koş, dara koş. Yanlış gidiyorsun. Dara koş. Geniş oynamayın. Okçu parti var önünüzde.
Son subside durma.
Vay amına koyayım ya.
Aa, tekliyim ben, rahatta kal.
İbo aldım, hızlı yapsana bir. Okçuları kesek.
Ben aldım.
4'ü aldım.
Out'tayım.
Z staff vur. Gelen Z staff vur. Gelen Z staff vur.
Beni almadınız.
Sıkıntı yok. Külle başlarsın abi.
Pehlivan, pehlivan.
Z staff kaçma. Direkt arkana FR45 sollu vur.
Alacağım ben onu. Devam et.
Vur 70 aldığın gibi. 60 da vur sola doğru.
Bir Atakır DB'li. Öldü diyorum zaten.
Vur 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 vur. Z'den staff. Gitme kafana, Z oyna.
Aldım mı?
Z oyna. Z oyna. Z oyna.
At kafan.
Ben Godoman'ı alacağım bir
Pehlivan,
Beni oynatman lazım.
tık geriye. Z vur.
mere, mere, mere.
Z vur. Z vur. LR45 sağlı koş. Vur ileri
Tozu aldım.
Restorasyon.
LR45. Sonra Z bas tekle. Çift tek. Random Z'dekine vur. Çift tek at. Çift tek at ona. Koş sonra saf soldaki Price'a vur vur vur. DS'liyi koş. Hemen Holy'liye dön. Sol yakındaki konuğa vur. Aynen öyle. Arkana 70 onların toğuna hazır. Vur. 60 da vur. Kafan çok iyi. Vur vur vur.
Yasas DB'li direkt.
Ahmet abi bir tık daha hızlı.
Saplar.
Encir basılan varsa
FR45'e kadar vur.
Aldım on.
İç içe Z vur, Z vur, Z vur. İbo bir de aldım, yaparsın.
kör attım ben buraya.
Onların tona doğru koşar mısın stafflayarak? Herkes onların tona koş. Magesi Z'inde kalacak. Magesine vur. İleride seks hattına vurarak solda.
Duruyor, duruyor.
Tamam vur bu seks hattına. Bir daha eve doğru FR45 arkana sollu. Vur. Kafana 70 vur sağla. Sonra Z bas tekle. Gelmiyor ki amına koyayım.
DB'm yok.
Z'den staff suya doğru koş.
Evet.
Suya doğru koş staff atarak.
Arkana ve solda yasasa bir anda suya doğru. Hazır.
Koş. Tam ton attı o. Alfa doğru koşarken soldan asas açtı. Price'ında kal. Holly ile.
Hazır.
Yaklaş vur.
Evet.
27 dön, 27 at, 27 at. Tam dön geri sonra ölmüyorsa çok güzel.
O ya.
Z'den saf oynar mısın içine?
Asas.
Sıkıntı yok, onu açarsan neyse ya, yürü yürü, boğulu yürü.
Açtım önü asas vurur.
Çok iyi öldü. Yürü ileri. Hala geliyorlar amına koyayım.
Bir daha geliyor.
<laughs> Yürü yürü.
Bir daha geliyor.
Ya senin de ananı sikeyim Battle Price. Geri gelsene be.
Gürkan arkanda.
Altına 70 vuracaksın. Geri gel.
2K attı, 2K attı.
Geri gel.
Restore sil mi oynatırsın?
70 hazır. Vur 60 da vur. Yapacak bir şey yok. Vur 33 attım. Belki ölürler. Vur. FR 45'e kadar at bakayım be. Soldan gel staff. Gel gel gel. İstenme vur. Vur staff'a.
Restore sil, restore sil.
İbo geri gel.
Kör attım ben.
İstenme vur.
Kör attım. Leğeni aldım.
Restore sil.
DB'ye al.
Amına koyayım. Bir link attığım yerde iki klan adam çıktı İbo.
Kaçabilen varsa kaçsın da çeksin.
Forzo'yu tovunu aldım.
Lauren kaçtım. Lauren'e bir kür aldım.
Vay ananı sikeyim. Bekle. Şuradan düşülür mü ya? Düştük herhalde bize.
Düştüm lan. Bir daha
Bir dakika.
Kardeşim niye düşüyorsunuz ki amına koyayım, ben çıktım gel.
çeksene yukarı. Üçü yukarı çeksene.
Al beni çıktıysan.
Üçü de al lan.
Çıktığın gibi soldaki BP.
Orada burada da.
Uzaksın değil mi?
Abi ıhlamur ver.
Üçündür.
Ihlamur var mı ıhlamur? Çay da olabilir ha.
Üçündür.
Oğlum çay dedin şu an benim ciğerimden yaraladın ya.
Acı ben limonata içeceğim şimdi.
Ah lan. Kaydan limonataya nasıl geldik?
Oğlum orası ne öyle 5 parti mage ya?
İyi lan
Evet.
Koşsana be.
7K kalkmış.
Amına koyayım. APSC yok ya. En sola koş direkt atmış.
Acil gelmesin.
Sola koş, sola koş, sola koş. Ortaya doğru yürü. En sola koşacağız da sağ amına kodum okçuları. En sol direkt 70, sola çiftli çiftli hazır.
Çift var.
Vur. Çift 70 vur, uzatarak vur. 70'leri uzat, hepsi yıkılacak. En sağ 3 nova vur varsa. Vur vur, devam et novaya. Devam et, devam et. Sağ tarafa 33 at gerekirse. 33 at. Ben incir attım. Geri gel sonra.
Arka geldi. Ben
Aldım onu.
Z'den staff. Kür çok güzel.
10 kalırsa.
Kür çok iyi.
aldım son tek.
Z vur. 3-4 aldım. Gelen Z vur, Z vur, Z vur. İbo ölecek.
Ben öldüm.
7'yi aldım ben.
7'yi alamadım.
7'yi aldım. Sıkıntı yok. Z vur. 2'yi de aldım.
Onu tek attım.
Z vur, Z vur.
Aldım onu hemen geldim.
Arkan felo tepesi geliyor.
Restore sil.
Bir Z'den staff, bir dağılma.
Dedim ben.
Gürkan kaçma.
Ve geliyorlar oğlum. Her yerde adam.
Tamam kaçma ama kaçma. Gel içime. Z staff oyna.
D aldım mı?
Oğlum niye kaçıyorsunuz?
Ben aldım.
Bir Z staff oynayın.
Devam et Nova.
Kafana nova hazır.
Biliyorsun abi.
Vur. Tepeye doğru vur. Felo tepesine doğru vur. Restore sil bu arada.
Aldım onu şimdi.
Koş tepeye. Bu kadar kaçmaya çabalamayın. Çok ısrar var. Tek sunucu geçemezsin.
D bas orada tek tek.
Aynen öyle. Redemption.
Üçündür.
Çok güzel be.
Bir daha tek doğru doğru.
Teşekkürler.
27 mükemmel parti gel.
Arka mele geliyor.
Bekle Preslere ler atma.
Gel gel.
Kör yok.
Dön staff'a, dön staff'a. LR45 attım. Bende var. Koş. Kör at.
75 basın lan bir ara.
Z'den staff at. Staff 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 staff.
Ves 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 ves.
Kör at. Atamıyorum ki amına kodumu.
Aldım onu.
Aldım ben İbo seni.
Ben de
Ölmemeniz lazım ki. Dağıl abi, ölüyorlar.
Nice makro ya.
Kanka Pres önde kalıyor da.
Ne kadar istek.
Pres önde kalıyor, ölüyor.
Geri gel.
Kodumanı al öldü yoksa.
Aldım ben aldım.
Geri gel.
Onun arkası mage.
Geri gel, okey gördüm. Biraz rahata çık, rahata çık.
Oha be kardeşim.
O zaman tek durma kanka.
Forza'yı alacağım da. Durmayın. Aldım.
Oy buz gibi limonata geldi abi.
Oğlum bizim koridor iki parti.
En sağ koşsana çak. Bu ne yapıyor kanka?
Kafanı ben savaştım.
Kanka çekmedin ki.
Tek aldım sana. Öyle.
Encir bastım. 3 al. Yo, 3 burada. 1'i aldım. Direkt Nova vuracağız tepeden.
3.
Evet.
Hazır.
Yaklaşın hazır.
Vur. Tep kafana doğru vursana ki.
Vur vur ve tek öldü.
Kafana vur, kafana vur.
Yemin ederim. Aldım.
FR 45'e kadar at be. Mükemmelsin.
3 alacağım bir daha yalama oldu amına koyayım. Çek.
B bas.
Arkana Z staff bartender'a vurur musun? İçinde en arkada.
Hemen gelen varıyor.
Restore
Mustafa sesini Arkan 5 durma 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 durma.
Z vur. Çok iyi. İçindekine vur. Desi yok. Düz yürü, düz yürü, düz yürü.
Bir müsait. Sağ
İbo aldı.
Yok beni al.
Aynen oraya koş. Bekle bir gitme. Koş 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 60'larla yürü. Hazır. Vur. 70 de vur sola doğru. Vur vur vur. FR 45'e kafana at hemen.
En sağ bahçe.
En sağa geri gelsene bu arada. Ya da koş oraya ya. Koş koş koş.
Nereye?
Meşleri gördün mü bak ileri beni gör. Teklemeyle başlayacağız önce. Bekle. Koşacağız ileri doğru. Bekle. FR tuttur kanka. Koş ileri doğru. Asas açacağım nasıl?
Arkada kalan nerede var lan? Abi önüne restore.
Bekle gitme. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
DBG.
Bende undi yok bu arada. Arkanda LR45 bekle hazır.
Forza'da da yok.
Koş ileri LR45 vur. Vur 70. 60 da vur. Vur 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 vur. FR45'e kadar at. En sağdaki LR Mage'de kal.
Burada.
Vladimir'in kafada.
Aldım 10 bir dakika.
Saf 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 saf. Sıkıntı yok. Saf vur. Kör attım. En sağdan İbo bize gel. İbo yürü yürü yürü.
Ben öleceğim.
Götür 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 götür. Ya Z'dekine vur. Birliğe vur. Herkes birliğe vur. Birliğe vur. Parti başkanı dön. İstenmeye vur. İstenmeye vur. Z'de Çio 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 çio. Vur Çio'yu. FR45'in hazır. Vur FR45. Vur 70.
Restore ne?
60 da vur. Vur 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 vur. Saftayım. Vur ölecek. Vur ölecek.
Arkası da vurdu ya, öleceğiz.
Koş ileri doğru. Nasıl arkanız vurdu kanka?
Asas masas yok. Ha, amına koyayım.
Kuruyan var asas.
Arkası asas masas parti girdi kanka bu arada.
Oğlum Asas dönerek şey mi yapıyor kanka? Beyblade gibi dönüp mü kesiyor sizi? 5 kişi aynı anda öldü amına koyayım.
Öldü mü herkes ya?
İbo alıyorum. Yok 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 alıyorum. Yap yap yap. Gelen Angel bassın. Kafana 70'lerle hazır. Gelen vur gelen vur. Herkes vur herkes vur herkes vur. Angel basarsınız bu arada.
Aldım o. Bastım ben de valla.
İbo bir de aldım.
Tatlı kafan.
Yap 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 yap.
O zaman bir pot daha bastım. Yani açtık sen.
Ananı sikeyim kaçırdım. Bandozu alamıyorum. Godoman alacağım.
Aldım ben aldım.
Açtık sen iyice.
Çok iyi bu arada.
Hala ölüyorlar amına koyayım çocuklar. <laughs>
<laughs>
Korkudan öldüler. Bandoz.
Gel benimle. Bandozun kafaya gelsene. Bandozun kafaya gel 70'lerle. Gel gel gel. Hazır.
Evet çok iyi burası.
Vur 60 da vur.
Kuryan kırdı.
Ananı sikeyim vur lan.
Vur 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 vur. FR 45'e kadar vur vur. Küp gelecek.
Bu bir görmedim.
Sağdaki çocuk çıktı.
Senin amına koyarım atacağın küpü. Amına kodumun oğlu. Attırmadım reis.
Bandozu buzluğa attılar amına koyayım.
Geri gel.
<laughs> Bırak adam onu da atmışlar amına.
<laughs> Bandozu dekomfrost yaptılar hacı. <laughs>
Sen gidip her
Difrizden
Direkt
bloktakini alabilirsin.
selamlar.
60 koşsana saflayarak. Hazır sağla vur. Sonra FR 45'lerle iç içe yürü. Hazır. Direkt 70 hatta koş. Z bas vur ya. Çok iyi derler bu arada. Z bas vur.
Elo'yu keselim ya.
Sol akıyor.
Arkada bir tane bacısız var.
Bak şu an görünmez atabiliriz biliyor musun?
Bekle.
Evet.
Hayır kanka. Şu an olmaz.
Yok.
O adam görüyor burayı.
Des zayıf. Des zayıf.
Pehlivan ya. Tamam.
Kanka hepsi bir anda bunların feleğe dönecek, unutacak sağ solu.
Gel Fele. Oğlum Felo'ya çok vuruyorlar şu an. En sağ okçulara doğru koşsana be. İbo onların bahçeye koş sen.
Yapamak için görüyor musun Azel'in bir anda?
Küçülme yok mu? Bu okçulardan nasıl gideceğiz ama?
Koş koş.
Evet, TP Magesü.
Bırak konsoldaki pres bir anda hazır vur. Bir tane vursana şuna ya.
Çok iyi. Hemen varıyoruz, saf oyna.
Kafandaki önüne alsın staff.
İlerleyerek yürü. Mage'i duracak. Soldaki DB koş. DB koş. Geliyor. DB atacak. Hazır.
Hep DBM açıldığı gibi vurur. Benim DBM açıldı şu an.
Modur.
İbo alırsın bizi uzağa doğru. Bir tık uzağa al. Çift yok değil mi?
Alacağım SC'de bitiyor ya.
Sıkıntı yok.
Basarız.
SC basarız. Rahat al.
Alıyorum, aldım.
Ay.
DC bir halledek hemen.
O nasıl ahlamak oğlum?
Korktum amına koyayım.
Sil hemen.
Beklesene bir tek ol. Kıpırdama. Piçi bekliyoruz.
Kal işte. Geldi.
Kal abi sabit. Bekle bir tur normal deneyelim.
Bastım.
Görünmezliği hemen basalım mı? Ne diyorsunuz?
Yok yok, bir tur normal deneyelim.
Tamam gel. Küçülü olanlar gel benimle. Çitin solundan koş. Bir normal deneyek ya. Gel benimle.
%10 canında, %5 canında basılır. Yine basarız ama bence.
Baz.
Bir tur yaparız.
Toz bas. Koş koş koş. İç içe yürü. Toz bas. Onunu sikeyim. Yürü yürü. 60'larla uzat. Vur. 70 de vur. Vur vur vur. FR 45'e kadar at. FR 45'e kadar at. Vur. Küp geliyor ya.
Ay 80'e tüküreyim ya.
Biri açsaydı yine amına koyayım.
Görüyorsun değil mi? Kafayı yersin ya.
Seni orospu.
O küpçü kere, okçu kere ananı sikeyim ya.
Beni çekme.
Evet. Evet efendim.
Alabilirsin alabilirsin. Şaka şaka.
Kafama bak bir parça birleşiyorum vallahi ya.
Forza'yı aldım. Gel Forza.
Çek beni hemen.
Forza ölmesin.
Aga sağda.
TP yapın. Godaman vur. Arkana dön, sağlı 70 hazır. Vur kafana 60 da vur.
Tek sabah.
Sağlı sağlı vur. Uzatarak ama. Uzat onları değsin. Sonra Price'ında kalsana. Koş koş koş. Aa staff vur staff vur staff vur. Ne kodumu.
Oğlum 45'i ölüyorlar lan.
Neyse okçu asas. Vur.
Ben de gel sonra okçu ölsün. Dengesiz ölsün.
Bekledim
Arkam onların girişi.
Gel gel öne gel.
onu, öldü o.
Siktir et siktir et onları. Ya dön arkandaki Mage'de kal. Bir anda hazır. Mage'sinde kal.
Vur vur.
Magesini tekle kör onlar. Magesini tekle. Magesi ölsün. Sonra Modurt'a tek staff. Modurt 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 Modurt. Toğuna düşecekler. Modurt'a vur. Kafana 70 hazır. Modurt'a stafflayarak yürü ileri. 70'lerle hazır. Vur. 60 da vur.
Beni almadın.
İbo staff vur. Gürkan alman lazım. Staff'tayız tek adam.
Vurdum kanka.
Aldım ben aranı, bırak.
Duymadın mı?
Teke teke üstüne kaçıyor adam.
Staff'tayız dedim ya.
Duymadım kanka. Duymadım.
Neyse sıkıntı yok. Rocco'yu vurdum. Toz bas bir daha yaklaşır mısın bana?
Asas bir anda vur.
Bekliyorum bekliyorum. Gel benimle. Benle gel. Salaktan benle gel bak. Koş koş koş. Toz bas benle gel. Benle gel. İç içe. Toz bas. Koş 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 koş. Yürü yürü ileri doğru 60'larla yürü. Sollu sollu stafflayarak yürü. Sağına 60 vur 70 de vur.
Mageler burada öleceğiz büyük.
Çok güzel 10k lan.
Hadi bir 10 daha adamsın sen. Aldım onu.
Bana dolmuyor ama.
Restore sil. İbo al oraya.
Oğlum elimi kime atsam ölüyor amına.
Ya bu çark
Forza'yı bir tek aldım.
Ölmüyor.
ölmüyor aga.
Ölmüyor değil mi?
Ölmüyor kanka.
İbo sağdan gitsene biraz. Sağdan o şey var ya, stonelere doğru git İbo. Biz buradan gösterelim. Stonelerin oradan vuracağız. Gel benimle bir daha.
DB boyunca kanka.
Koş koş hatta koş. Herkes koş. No vuracağız.
Sol mele
Tamam bekliyorum.
DB'ler
getiriyor kanka sağ.
Koş koş koş. Diğerleri koş. Godoman ben de koş. İlkon sen de koş. Oğlum altına vuruyoruz direkt. Koş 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 koş. Altına doğru İbo'yu da aldım. Yürü hazır. Vur altına doğru.
Çekersin. Çek çek çek.
Vur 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 vur.
Sağlam vurun lan.
Altına doğru vur. Vur altına doğru.
aldım.
Yetişemedik bile oğlum. Full vur.
Başla.
Alayım mı?
Durma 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 durma.
Al al sen al.
Düştü mü lan Felo'ya ya?
İbo full herkes alsana, çiftledim ben. Herkes al. TP yap, yardım etsin çekilenler.
Al üçü.
Abi bu adam